Değerli arkadaşlar merhaba. Soru çözümlerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Biliyorsunuz tarih dersimizle alakalı ilk üniteden itibaren soru çözümlerini gerçekleştiriyoruz. Bugünkü soru çözümümüzde ilk önce beylikten devlete, Osmanlı'nın ilk dönemlerine ait ama daha çok kültür medeniyetle alakalı kısma bakacağız. Daha önce beylikten devlete demiş, siyasi kısımla alakalı altı padişahın dönemlerinde neler olduğuna dair bir soru çözümü gerçekleştirmiştik. Sıra geldi kültür medeniyet kısmıyla alakalı biraz soru çözümüne. Hemen başlayalım. Biliyorsunuz biz soruları çözerken olabildiğince açıklayarak kavramları, kelimeleri, konuları aynı zamanda bir konu anlatımı gibi yapmaya çalışıyoruz. Amacımız ne burada? Hani sadece işte bir soru sorduk, bunun cevabını A diyelim, öbürüne B deyip öbür soruya geçelim değil. Burada olabildiğince kelimelere, kavramlara, konunun içeriğini de size hatırlatarak bir bakıma konu anlatımı da aslında yapmış oluyoruz. Soru çözümlerinde amaç bu. Divan-ı Hümayun'la alakalı bir soru. Divan-ı Hümayun'u hatırlayalım. Divan-ı Hümayun Osmanlı Devleti'nde devlet işlerinin görüşüldüğü yer biliyorsunuz. A'dan Z'ye Divan-ı Hümayun Osmanlı Devleti'nde devlet işlerinin görüşüldüğü, savaşa, barışa karar verilen, ekonomik anlamda, idari anlamda ne yapılacaksa padişah adına toplanan bu kurul karar veriyor ki Orhan Bey döneminde temeli atılan 2. Mahmud'un kurduğu nazırlıklara kadar hayatımızda olan Divan-ı Hümayun. Ki orada özellikle Fatih'i de anmakta fayda var. Fatih döneminde biliyorsunuz Divan-ı Hümayun'a padişahın başkanlık etme şartı kaldırılmış. Artık sadrazam da ne yapabiliyordu? Divan-ı Hümayun'a başkanlık yapabiliyordu. Fatih döneminde de böyle bir adım atılmıştı. Şimdi Divan-ı Hümayun'la alakalı soru ne diyor? Divan-ı Hümayun üyeleri hükümdarca belirlenmiş, padişah adına yasama, yürütme, yargı yetkilerini kullanan bir kuruldur. Divan-ı Hümayun yasama, yürütme, yargı yetkilerini üzerine alıyor. Peki Divan-ı Hümayun'da dikkat edin üç kavram. Kalemiye, Seyfiye, İlmiye sınıflarından hangileri temsil edilmiştir? Şimdi üç kavramı kısaca açıklayalım. Kalemiye, Seyfiye, İlmiye. Osmanlı Devleti'nde padişah adına devleti yöneten üç grup. Ne yapıyor bunlar? Bunlar yöneten sınıfta dediğimiz bu grup devleti padişah adına yönetiyor. Herkes kendi işiyle, kendi alanıyla, kendi sahasında devlete hizmet yapıyor. Peki hemen hatırlayalım bunları. Mesela kalemiye sınıfı dediğimiz sınıf. Kalemiye, kalem, ehli kalem de diyoruz. Hatırlayın, şöyle bir küçük hatırlatma yapalım bunlara. Ehli kalem dediğimiz sınıf. Bir diğeri seyfiye, seyf, kılıç, üst düzey asker ve yöneticilerin olduğu sınıf değerli arkadaşlar ki ehli kılıç diyoruz biliyorsunuz. Ehli kılıç. Üçüncüsü ilmiye, ulema, alimler, eğitim, adalet, kültür işlerine bakan ilmiye sınıfı. Ehli ilim dediğimiz sınıf biliyorsunuz. Ehli ilim dediğimiz sınıf. Peki Divan-ı Hümayun'da Kalemiye, Seyfiye, İlmiye sınıflarından hangileri temsil edilmiştir? Peki bunların bir de üyelerine bakalım. Bize esas lazım olacak. Bu soruda bizim öğrenmemize katkı sağlayacak kısım. Ne gibi mesela? Mesela Sadrazam ya da Vezir-i Azam dediğimiz kişi, vezirler, kaptanı derya, nişancı, defterdar. Bunlar divan üyeleri ama hangi gruba giriyor? Hangi sınıf içerisinde yer almalı? Kalemiye sınıfı dediğim zaman hemen siz hatırladınız. Ne yazabilirim buraya? Kayıtların tutulmasında, yeni toprakların kayıtlarının tutulmasında, padişahın özel kalemi gibi padişah fermanlarının, beratlarının hazırlanmasında çok önemli bir isim nişancı. Yine kimi yazabilirim buraya? Osmanlı'da mali işlere bakan defterdarı yazabilirim. Bununla birlikte Seyfiye, üst düzey asker ve yönetici kesim demiştim ki Vezir-i Azam en başa bunu yazabilirim. Vezir-i Azam, vezirlerin başı. Yine vezirleri yazabilirim buraya sevgili arkadaşlar. Yine Kaptanı Derya'yı buraya alabilirim. Yine vezir rütbesi taşıyorsa Yeniçeri Ağası'nı da buraya ne yapabilirim? Yazabilirim. Ehli ilim dediğimiz ulema, alim sınıf. Ulema sınıfı, alimler sınıfı ki ilmiye sınıfının başı biliyorsunuz kimdir? Şeyhülislam'dır. Fetva makamı da diyoruz, ifta makamı da diyoruz. Yine kadı asker ya da kaz asker dediğimiz müderrislerin, kadıların atamasını yapan kaz askeri de nereye yazabilirim? Buraya yazabilirim değerli arkadaşlar. Tabii bunlar merkezde bulunan Divan-ı Hümayun'a daimi olarak katılacak olan görevliler. Ha bunların haricinde mesela Beylerbeyi, mesela Sancakbeyi, bunlar da Seyfiye sınıfına üyedir ama bunlar taşra'nın idarecileridir biliyorsunuz. Devamlı surette Divan-ı Hümayun'da bulunmazlar. Peki soruya tekrar gelecek olursam, Divan-ı Hümayun'da o zaman Kalemiye, Seyfiye, İlmiye sınıflarının üçünü de ben temsil edildiğini görüyorum. Niye? Çünkü vezirler var, Vezir-i Azam var, Defterdar da var, Nişancı var, Şeyhülislam, Kazasker. Bunlar Divan-ı Hümayun'da olduğuna göre Seyfiye, İlmiye, Kalemiye dediğim üç grup ne olmuş demek ki? Divan-ı Hümayun'da temsil edilmiş. Doğru cevabı E şıkkı olarak işaretliyorum. Bu önemli bir soru, sık sık karşınıza gelecek. İleriki soru çözümlerinde sık sık bunu tekrar edeceğiz. Tekrar tekrar ifade edelim. Devleti padişah adına yöneten üç grup: Seyfiye, İlmiye, Kalemiye. Ve buna bağlı olarak bu sınıflar kimlerden oluşuyor? İşte buraya teker teker yazmaya çalıştık. İleride bunu çeşitli sorularda tekrar açıklamaya çalışacağız. Demek ki Divan-ı Hümayun'da bu üç sınıfta temsil edildiği için Edirne şıkkını işaretledim. Bir başka soru. İkinci Mehmet döneminde kurulmuş olan Sahn-ı Seman Medresesi. Şimdi Sahn-ı Seman bugünkü İstanbul Üniversitesi'nin temeli olarak da alıyoruz biliyorsunuz. Fatih döneminde yüksek öğretim. Burada bir ifadeye dikkat etmenizi özellikle istiyorum. Osmanlı kuruluş yıllarında yüksek öğretim düzeyinde eğitim kurumumuz yoktu. Ve genelde Osmanlı'da yüksek öğretim alacak olan kişiler yurt dışına giderdi. Ama burada yurt dışı derken aman batıyı düşünmeyelim hemen. Yurt dışı doğu. Mısır gibi, Bağdat gibi özellikle Selçuklu mirasından kalan Nizamül Mülk'ün medreseleri, Ciddi manada üst düzey eğitim veriyor. Dolayısıyla Osmanlı Devleti yüksek öğretim düzeyinde eğitim kurumlarına Fatih'le birlikte başladı. Sahn-ı Seman medreseleri, Kanuni'nin Süleymaniye medreseleri bizim gerçekten tarihimizde üst düzey eğitim veren önemli kurumlar. Peki ne diyor? İkinci Mehmet döneminde, Fatih döneminde kurulmuş olan Sahn-ı Seman Medresesi üst düzey eğitim veren bir yüksek öğretim kurumudur. Eğitim müfredatının hazırlanmasında ünlü matematikçi Ali Kuşçu, yeri gelince bahsedeceğiz Ali Kuşçu'dan, etkili olmuştur. Bu medresede öğrencilere Kur'an, hadis, kelam, fıkıh, tefsir, fizik, kimya, matematik ve astronomi gibi dersler okutulmuştur. Gördünüz mü? Dini bilimler, pozitif bilimler. Medresede eğitimini tamamlayan öğrencilere müderrislik yani hocalık, öğretmenlik ve kadılık yapılabileceğine dair diploma da verilmiştir. Oradan mezun oluyorsunuz. Böylelikle ihtiyacı karşılıyor. Peki bu bilgilere göre Sahn-ı Seman medreseleriyle ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Dini ve pozitif bilimler birlikte öğretilmiştir. Doğru. Niye doğru diyorum? Çünkü dikkat ettiniz burada Kur'an, hadis, kelam, fıkıh, tefsir, fizik, kimya, matematik diyor. Dini bilimler, pozitif bilimler. Bursa şıkkı diyor ki batıdaki bilimsel gelişmelerin yakından takip edilmesi. Batı bu dönemde Osmanlı'dan ileri değil ki. Batı bu dönemde Orta Çağ karanlığı içerisinde. İşte İstanbul'un fethinden sonra yavaş yavaş feodalitenin çözülmesi, skolastik düşüncenin değişimi, ileride coğrafi keşifler falan. Bu dönemde batıdan örnek alınacak bir eğitim düzeyi söz konusu değil. Demek ki bu bir dursun diyoruz. Yapılanmasında bilim adamları etkili olmuştur. Evet, Ali Kuşçu Fatih döneminin gerçekten çok önemli bir simasıdır Ali Kuşçu. Ayasofya Medresesi'nde ders vermiş. Fevkalade önemli bir isimdir Ali Kuşçu değerli arkadaşlar. Ki Ali Kuşçu özü itibariyle Timur Devleti'nde, Akkoyunlu Devleti'nde bulunmuş. Fatih'in özel gayretleriyle İstanbul'a gelmiş, dersler vermiştir. Çok önemli bir isim. Demek ki yapılanmasında bilim adamları diyor. İşte Ali Kuşçu ismini buradan hemen alabiliyorum. Osmanlı eğitim ve hukuk sistemine katkıda bulunmuştur. Bak dikkat et, eğitim sistemi diyor, müderrislik, eğitim, kadılık, hukuk sistemi, dolayısıyla bunu da alıyorum. Günümüzdeki üniversiteler düzeyinde eğitim vermiştir. Yüksek öğrenim kurumudur dediği için günümüzdeki eğitim, yüksek öğrenim tarzında eğitim veren bir kuruluş olarak karşıma çıkıyor. Dolayısıyla burada Bursa şıkkı ulaşılamaz olarak karşıma çıktı. Devam ediyorum değerli arkadaşlar, bir başka soru. Eskişehir Sivrihisar'da esnaf Demirci Mehmet Usta, Kadı Efendi'nin verdiği hüküm ile mağdur olduğunu düşünerek hakkını Divan-ı Hümayun'da arayacağını ifade etmiştir. Gerçekten örnek üzerinden özel bir soru. Demirci Mehmet Usta Divan-ı Hümayun'un aşağıdaki temsilcilerinden hangisine şikayette bulunmalıdır? Dikkat edin, ilk soruda Divan-ı Hümayun temsilcilerini saymıştık. Ve orada ilmiye sınıfı içerisinde Şeyhülislam, Kazasker gibi ifadeler kullandım. Ve ilmiye sınıfı için ne dedim? Eğitim, adalet ve kültür işlerine bakar. Adalet, hukuk.
Yani Divan-ı Hümayun'un yargı yetkisi de var. Hangi manada? Temyiz mahkemesi gibi görev yapıyor. Demek ki taşrada bir kişi kadının verdiği bir karara itiraz edebiliyor. Kadının kararı son hüküm değil. Dikkat edin, burada Demirci Mehmet Usta da ne yapmış? Kadının kararını İstanbul'a, Divan-ı Hümayun'a taşıyacağını söylüyor. Peki Divan-ı Hümayun'da kim bu işe bakar? Defterdar diyor, olmaz çünkü defterdar biliyorsunuz mali ekonomik işler. Kazasker eğitim, adalet işleri dedik. Dikkat edin, adalet dedik. Vezir-i Azam, Sadrazam o zaten genel işleyişten sorumlu. Direkt hukuk anlamındaki birincil iş onun değil. Nişancı kayıtları tutuyor dedik. Padişahın özel kalemi gibi çalışıyor dedik. Şeyhülislam ifta fetva makamı dedik. Yapılacak işin dine uygun olup olmadığı konusunda fetva veriyor. Dolayısıyla değerli arkadaşlar burada kazasker doğru cevap oluyor. Çünkü Divan-ı Hümayun'da adalet işlerini takip eden, son kararı veren, kadıların kararlarında son inceleme yeri, temyiz yeri. Hani şöyle söyleyebilirim değil mi? Temyiz mahkemesi gibi ne yapabiliyor? Böyle de yazabilirim. Temyiz mahkemesi gibi görev yapabiliyor. Bunu da ifade etmiş olduk. Bir başka soruya geçtim. Şimdi Osmanlı Devleti'ndeki eğitim kurumları ve hizmet ettikleri alanlar hakkında aşağıda verilen eşleştirmelerden hangisi yanlıştır? Güzel, kapsayıcı bir soru, öğretici bir soru. Şimdi şöyle bir genele bakın. Bu ifadeler, kavramlar hep tarih dersinde karşınıza çıkan kavramlar. Açıklayarak gidelim. Lonca Teşkilatı, Özü Ahi Teşkilat. Osmanlı Devleti'nde de kuruluş yıllarında ahi diye bildiğimiz, kısacası esnaf teşkilatı diye öğrendiğimiz ama zamanla İtalyan tüccarlarla yapılan ticari münasebetler sırasında lonca diye bir kelimeyle devam eden, gerçekten Ahi Teşkilatı'nın devamı olan çok çok önemli, esnaf arasındaki dayanışmayı, esnaf arasındaki hiyerarşiyi belirleyen bir teşkilat, lonca. Peki lonca teşkilatı için ne demiş, dikkat edin, mesleki eğitim var mıdır? Vardır. Niye? Usta çırak ilişkisini hatırlayın. Bugün meslek okulları ne yapıyorsa lonca teşkilatı onu yapıyor. Usta çırak ilişkisi. Dolayısıyla burası aynı zamanda bir okul, bir eğitim yeri. Bunu alabilirim, doğru. Yani böyle bir eşleştirme doğru. Enderun Mektebi, Saray Mektebi. Şimdi Enderun. Enderun deyince neyi hatırlamalıyım? Devşirmeleri. Devşirme ne? Osmanlı Devleti'nin insan ihtiyacını karşılamak için küçük yaşta alıp, bu Balkanlarda fethettiği topraklardaki küçük yaşta Hristiyan çocukları alıp bunları belli bir eğitimden geçirdikten sonra devlet içerisinde kullanması. Ya yönetici ya asker. Tabii bu çocuklar ailelerinden bir bakıma izinle alınıyor. Kimsenin çocuğunu zorla alma söz konusu değil. Ve devşirme sisteminde turnacıbaşı yılın belli dönemlerinde Balkanlara gidip belli şartlar dahilinde seçim yaptıktan sonra o çocuklar İstanbul'a getiriliyor ki hatta şöyle söyleyelim tam sırasını, İstanbul'dan önce bir Türk ailenin yanına veriliyor. Türk kültürüyle yetiştiriliyor. Müslüman oluyorlar. Sonra kabiliyetlerine göre biliyorsunuz ne yapılıyorlar? Ya asker ya yönetici.
Peki burada Enderun Mektebi'nin özelliği ne? İşte bu devşirmelerin saray içerisinde eğitildiği okul. Dolayısıyla Enderun, Fatih'in babası 2. Murat döneminde temelleri atılmış, Fatih döneminde Topkapı Sarayı'nda faal olarak hayatımıza giren devşirmelerin Topkapı Sarayı içerisinde eğitildikleri bölüm olarak ifade ediyoruz Enderun Mektebi'ni, saray eğitimini. Yalnız burada bir şeye dikkat edin. Hani şu aklınıza gelmesin, saray eğitimi deyince padişah çocuklarının eğitimi demeyin. O ayrı. Onu mesela şöyle küçük hatırlatsam size. Padişah çocukları için biz ne diyoruz ayrıca? Şehzadegan Mektebi diyoruz. Şehzadegan Mektebi. Hani onunla neyi karıştırmayalım? Bunu karıştırmayalım. Burada anlattığı ne? Burada anlattığı saray eğitimi ise devşirme olanların eğitildiği, devşirme eğitimi diyebilirim buraya. Dikkat edin. Yani ikisi arasındaki farka dikkat edelim. Padişah çocuğunun eğitimi değil buradaki. O saray içinde şehzadegen eğitimi ki zaten orada eğitim aldıktan sonra sancağa gidiyor çocuklar biliyorsunuz, padişah çocukları. Ama buradaki hangisi? Devşirmelerin eğitimi. Medrese dini eğitim doğru ama tabii burada bir şeyi de aslında söylemek lazım. Yani dini eğitim ama aynı zamanda nasıl eğitim de veriliyor biliyorsunuz? Pozitif eğitim de veriliyor. Yani onu da ifade edelim. Doğru, bunu da doğru kabul ediyorum. Humbarhane askeri eğitim, bunu da doğru kabul ediyorum. Humbarhaneler biliyorsunuz askeri anlamda eğitimin verildiği yerler, askerlikle alakalı. Ama Sıbyan Mektebi sağlık eğitimi demiş, dikkat edin. Arızalı olan bu. Niye? Çünkü Sıbyan Mektebi ilk mekteptir. İlk mektep, ilkokul gibi. Özellikle kaynaklarda ifade edilir işte 4, 5, 6 yaşındaki çocukların ilk eğitimi aldıkları yer, okuma, yazma eğitimi vesaire bunlar yapılıyor. Sağlık eğitimi diye geçmiyor burası. Dolayısıyla yanlıştır dediği için değerli arkadaşlar Sıbyan Mektebi sağlık eğitimi olmaz. Ama Lonca Teşkilatı mesleki eğitim, Enderun Mektebi sarayda devşirmelerin eğitildiği yer, medrese dini eğitim ama tabii sadece dini eğitim deyip geçmeyelim. Hani sadece bir Kur'an kursu gibi değil medrese. Aynı zamanda okuldur medrese. Yani hariç, dahil, sahın dediğimiz ilk öğretim, orta öğretim, yüksek öğretim. Üç temel kısım üzerine medrese gidiyor. O da doğru. Humbarhane askeri eğitim ama Sıbyan mektepleri ilkokul diyebileceğiniz ilk temel eğitimin verildiği yerler. Dolayısıyla doğru cevabımız ne oldu? Edirne şıkkı oldu. Bir diğer soru, işte ilk soruda demiştim size sık sık karşımıza çıkacak, öğretme amaçlı da bu tip soruları araya koyduk değerli arkadaşlar. Nedir? Osmanlı Devleti'nde beylerbeyi, kadı ve nişancının ait olduğu yönetenler sınıfı. İşte yönetenler sınıfı ki beraya, bu ismi de duyarsınız. Beraya da diyoruz biliyorsunuz. Yönetenler sınıfı beraya.
Beraya sınıfı ya da yönetenler sınıfı aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak eşleştirilmiştir? Şimdi bakalım. Şimdi ne diyor? Seyfiye, İlmiye, Kalemi diye üç başlığı vermiş. Öncüllere bakıyorum. Nişancı. Şimdi bir defa nişancı Seyfiye olmaz. Buradan gitti zaten. Beylerbeyi Seyfiye olur. Ama İlmiye nişancı olmaz. Bu da gitti. Kadı Seyfiye olmuyor. Beylerbeyi oluyor. Seyfiye. Kadı ilmiye oldu. Nişancı kalemiye oldu. Zaten doğru cevap çıkıyor. Dikkat ederseniz diğeri de zaten yine Seyfiye nişancı olmuyor. İlmiye Beyleza olmadığını görüyorsunuz. Zaten doğru cevabı bulduk. Dolayısıyla Divan-ı Hümayun üyelerinin hangi grupta yer aldığını bilmekte fayda var. Yani Seyfiye, İlmiye, Kalemiye Osmanlı Devleti'nde padişah adına devleti yöneten 3 temel grup dedim değerli gençler. Peki bir diğer soruya geçelim. Şimdi Anadolu'nun İslamlaşması 1071 Malazgirt'i hatırlayın. Bununla alakalı aslında bir soru ve devamını ilgilendiren bir soru. Niye? Çünkü Gaziler, Alperenler Anadolu'nun kapılarını açtıktan sonra Anadolu'ya ciddi bir Türkmen göçü oldu. Anadolu hızlı şekilde nüfus olarak Türk nüfusunun yoğunlaştığı bir bölge oldu. Din olarak da zaten Türkler İslamiyet'le tanışmışlardı ama bu dinin öğrenilmesi, daha yaygın hale getirilmesi, daha ileriye götürülmesi çeşitli adımlardan sonra gerçekleşti. Dolayısıyla sorumuz bakın ne diyor? Anadolu'nun İslamlaşmasında durumlarından hangilerinin etkili olduğu söylenebilir? Bana 3 tane öncül vermiş. Türkmenlerin Anadolu'ya yerleşmeye başlamaları. Evet, ciddi bir göç söz konusu. Bu göç Anadolu'nun hızlı bir şekilde Türkleşmesinde, Türk nüfusunun artmasında etkili. Buranın İslamlaşmasında da göçün kabul edilebilir bir etkisi var. Sufi ve öğretilerinin Anadolu'da yaygınlaşması. Şimdi bu ikinci öncüle bakın, üçe bakın, tekke ve zaviyelerin inşa edilmesi. Şimdi tekke nedir? Tekke tasavvuf eğitiminin verildiği, din eğitiminin aslında verildiği, kişinin nefsini terbiye etmek için bugün dergah diyebileceğimiz tarza bir dervişin, bir sufinin öncülüğünde kendini bir bakıma ne yapması? Tamamen dine adaması. Tekkenin küçüğüne ne dedik? Zaviye dedik şubesine. Peki kim aklımıza geliyor özellikle Anadolu'nun İslamlaşmasında? Hani Selçuklular döneminin sonuna özellikle bakalım. Bu Moğol istilasından sonra Anadolu Selçuklu'daki Moğol istilasından sonra da ciddi şekilde etkili olmuş. Osmanlı'nın ilk dönemlerinde de bakın bazı isimler sayalım. Ki bu iki öncülü birlikte düşünelim. Bakın buradaki bazı isimleri. Kimleri hatırlayalım? Mesela Yunus Emre'yi hatırlayalım değil mi? Bakın bu isimleri özellikle hatırlatalım. Kimi hatırlatalım? Mevlana Hazretlerini hatırlatalım. Kimi hatırlatalım? Hacı Bektaş-ı Veli'yi hatırlatalım.
Yine kimi hatırlayabiliriz değerli arkadaşlar? Osmanlı'da Hacı Bayram-ı Veli Hazretlerini hatırlayabiliriz. Kimi hatırlayabiliriz? Şeyh Edebali'yi hatırlayabiliriz. Dikkat edin, daha çoğaltabiliriz. Peki bu insanlar, bu kişiler ne yaptılar? Anadolu'nun İslamlaşmasında çok büyük katkı sağladılar. Ve özellikle ama özellikle ismini ayrı almamız gereken bir kişi var ki Horasan erenlerinden Hoca Ahmet Yesevi. Onun öğrencileri, onu özellikle şuraya yazalım. Hoca Ahmet Yesevi. Onun öğrencileri Anadolu'ya geldi. Türk insanının özellikle İslamiyet'i öğrenmesinde çok büyük katkılar oldu. Dolayısıyla bunların üçünü de ben ne yapabiliyorum? Alabiliyorum değerli arkadaşlar. Anadolu'nun İslamlaşmasında Anadolu'ya yapılan göçlerin ciddi bir etkisi var. Sufi ve öğretilerin Anadolu'da yaygınlaşması ve tekke zaviyeler. Birçok tekke zaviyede Anadolu'nun İslamlaşmasına katkı sağladı. Ama tekrar ediyorum, Hoca Ahmet Yesevi ismini de özellikle unutmayalım. Onun Türk insanı üzerinde çok büyük emeği var. Onun çünkü öğrencileri, onun müritleri Anadolu'ya geldi diyelim. Ve ne yaptılar? Kurdukları tekkelerle, zaviyelerle Anadolu'daki Türk insanına ciddi şekilde İslamiyet'in öğrenmesine, öğretilmesine katkı sağladılar değerli arkadaşlar. Bunu da bu şekilde ifade ettim. Bir başka soruya geçtim. Osmanlı Devleti'nde vakıflar aracılığı ile bakın neler yapılmış. İhtiyacı olan tüccarlara kredi sağlanmış. Şifahane ve medreseler yaptırılmıştır. Sınırlar içindeki iskan faaliyetleri desteklenmiştir. Yollar ve çeşmeler yaptırılmıştır. Gerçekten vakıflar, hani hayır kurumu diyoruz ama bugünkü anlamda bugün kime vakıf desek ilk önce kişinin aklına hayır kurumu der. Ama aslında Türk İslam devletlerinde vakıf teşkilatı bugün hastane dediğimiz, bugün okul dediğimiz birçok kurumun inşasında çok etkili. Yani Osmanlı dönemine bakın, Selçuklu dönemine bakın, hastane kurulacaksa, efendim bununla birlikte okul yapılacaksa, medrese yapılacaksa bunlarda hep öncül kurum kim olmuştur? Öncül anlayış vakıf müesseseleri olmuştur. Dolayısıyla soruya bakarsam verilenlere göre vakıfların aşağıdaki alanların hangisinde hizmet verdiği söylenemez. Eğitim öğretim alanında vermiş mi arkadaşlar? Vermiş. Nereden gördüm? Medreseler diyor. Dikkat et. Sosyal kültürel yaşamda vermiş mi? Vermiş. Çünkü ne yapmışlar? Sınırlar içindeki iskan faaliyetlerini gerçekleştirmişler. Sosyal hayatın içerisinde yerleştirme, göç hadisesi bunları yönlendirmişler. Bayındırlık faaliyeti var mı? Var. Yollar yapmışlar, çeşmeler yapmışlar, şifahaneler yapmışlar. Bunlar da neye girer? İmar, bayındırlık faaliyetine girer. Ticaretin gelişmesi var mı? Kredi. Bak ticaret, kredi. Esnafa kredi alınmasında yardımcı olmuşlar. Peki burada adalet işlerinin yürütülmesi diyor. Dikkat edin. Adalet işleri bağımsız, adalet işleri kadının kontrolünde. Öyle herhangi bir vakıf teşkilatı ne yapamaz? Adalet sisteminin yürümesine katkı sağlayamaz. Dolayısıyla doğru cevabımız ne oldu değerli arkadaşlar? Adalet işlerinin yürütülmesinde vakıfların herhangi bir etkisi, herhangi bir katkısı söz konusu değildir.
Bir başka soru. Osmanlı şehir planlamasında önemli bir yere sahip olan bu yapılar Edirne, Amasya, İstanbul gibi şehirlerin Osmanlı kimliği kazanmasında önemli rol oynamıştır. Bu tip yapılar genellikle bir camiyi merkez alan kütüphane, han, hamam ve benzeri yapılarda içerisinde barındıran kompleks bir yapı özelliği göstermiştir. Verilen bilgide bazı özelliklerine değinilen Osmanlı mimari yapısı aşağıdakilerden hangisidir? Siz bunu hemen yaptınız aslında ben soruyu okurken. Şıklara baktınız. Niye? Toplu yapı. Yani şöyle izah etsem bakın, toplu yapı desem, şu ifadeyi yazsam. Bugünkü anlamda kampüs desem, bugünkü kampüslere benzeyen, Bu yapılar hangi yapılardır? Külliyelerdir. Dikkat edin. Bugünkü kampüslere benziyor. Hangi yapılar bunlar? Külliye. Dolayısıyla birçok yapıyı içinde barındıran, bakın yapıları içinde barındıran bir kompleks özelliğine sahiptir diyor. Bakıyorum burada zaten hemen cevabı görüyorum Denizli'de külliye. Ama bazı bilgileri hatırlayalım. Bir defa Osmanlı'da yapıların merkezinde cami var. Yani siz ilk önce ne yapıyorsunuz? Camiyi merkeze koyuyorsunuz. Hatta geçmiş yıllarda buna benzer, zannedersem KPSS'de bir soru sormuştu ÖSYM. Osmanlı'da şehirler neyin etrafına yapılır diye. Şehirlerin yapılmasında birinci olan nedir değerli arkadaşlar? Camidir. Şehir yapılanmasında merkezde ne olur? Cami olur. Dikkat edin. Cami. Caminin etrafına hanını, hamamını, kütüphanesini vesairesini, yemekhanesini, yurdunu yapıyorsun. Bu tip yapılara biz külliye diyoruz. Toplu yapı. Bu ifadeye dikkat edin. Toplu yapı. O yüzden cevap ne oldu? Külliye oldu. Diğerlerine bakalım. İmaret, imarethane, aşevi. Sur, kale duvarı, yüksek duvar, yapı. Tabhane, misafirhane. Özellikle gidecek yeri olmayan insanların vesairenin, efendime söyleyeyim. İlk dönemlerde de caminin hemen çevresine yapılmış tabhaneler, misafirhane olarak geçer. Konuk evi gibi düşün yani insanların konuk olarak orada bulunması. Ama bu sadece yüksek rütbeli zengin insanlar değil, herhangi bir insan da ne yapabilir? Oraya gidip kullanabilir. Kümbet. Kümbeti biz nerede görüyoruz? Türbe. Ki Türklerin kubbesinden ötürü Türklerde türbeye kümbet diyoruz biliyorsunuz. Anıt mezar. Ama burada anlattığı neydi? Toplu yapı. Toplu yapı dediği için de neyi aldım değerli arkadaşlar? Külliyeyi aldım. Anlaştık. Bu da yine şehirleşmeyle, imar faaliyetleriyle alakalı bazı kavramları içinde barındıran bir soru. Bir başka soru, bilim adamları ve çalıştığı alanlarla ilgili bir soru sormuş bize. Bilgi ağırlıklı bir soru. Bu kişileri de hatırlayalım bu vesileyle. Osmanlı bilim insanları ve onların çalışma yaptıkları alanlarla ilgili aşağıda verilen eşleştirmelerden hangisi doğru değildir diyor. Bakalım hemen. Bilim insanı Ali Kuşçu matematik doğru. Astronomi ile ilgili de faaliyetleri var ama çok büyük bir matematikçi Ali Kuşçu. Ve Ali Kuşçu için ne dedim? Ali Kuşçu için 3 devlette Ali Kuşçu'yu görürsünüz. 3 devlet. Hemen söyleyin arkadaşlar. İlk nerede gördüm ben? Timur döneminde gördüm Ali Kuşçu'yu.
Uluğ Bey ile birlikte çalıştı ki hatta Uluğ Bey'in kuşçusu olduğundan Kuşçu lakabı verildiği diye kaynaklarda geçer. Uzun Hasan döneminde Akkoyunlu Devleti'nde gördüm ben Ali Kuşçu'yu. Ve sonra Fatih döneminde Osmanlı Devleti'nde görüyorum Ali Kuşçu'yu. Fatih'in büyük gayretleriyle demiştik. Geldi ve İstanbul'da dersler verdi. Ali Kuşçu çok önemli bir isim. Piri Reis, coğrafya. Gerçekten dünya haritası da çizecek, Hint deniz seferlerine katılacak Kanuni döneminin önemli isimlerinden birisi Piri Reis. Takiyüddin Mehmet, astronomi. Osmanlı Devleti'nde ilk rasathane açan isim Takiyüddin Mehmet. Sonra gerçi rasathaneyi başına yıktık ama <laughs> işlerin bozulduğu dönemde en nihayetinde çalıştığı alan, çalıştığı saha neydi kendisinin? Astronomi. Akşemseddin tıp. Özellikle Fatih döneminde, hatta hatırlayın mikrobiyoloji. Mikrobiyoloji dediğimiz alanın ilk kurucusu olarak geçer. Mikroplar konusunda çalışmaları, tıp konusunda Akşemseddin çok önemli bir isim. Ama Uluğ Bey kimya demiş. Uluğ Bey kimya olmaz. Uluğ Bey astronomi biliyorsunuz. Astronomi ki özellikle nereyi hatırlayacaksınız? Semerkant'ı hatırlayacaksınız ve Semerkant'ta neyi kurduğunu hatırlayacaksınız? Gözlemevi, rasathane. Uluğ Bey kim? Timur'un torunu. Yani Uluğ Bey'i de şöyle ifade edersem, Uluğ Bey için de şunu söylersem, Timur'un torunu ifadesini de hatırlatalım. Demek ki yanlış olan hangisi değildir dediğine göre değerli arkadaşlar kimya olmayacak. Uluğ Bey hangi alandaki çalışmalarıyla biliniyor? Astronomi sahasındaki çalışmalarıyla biliniyor. Bu şekilde bazı önemli isimleri de hatırlamış olduk değerli arkadaşlar. Şimdilik ilk sorularımızı bu şekilde çözdük. Devam edeceğiz. Beylikten devlete kültür medeniyet, sonra dünya gücü Osmanlı Devleti deyip Osmanlı Devleti'nin yükselme dönemiyle alakalı da sorularımızı çözeceğiz. Bir diğer soru çözümünde görüşmek üzere. Şimdilik elveda diyelim değerli arkadaşlar. Görüşürüz.